Merhaba arkadaşlar. Eğitim öğretimde köklü değişiklikler yaşanabilir. Peki ne gibi değişiklikler yaşanabilir? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in de bu açıklamalarını değerlendireceğiz. Bu konuyla alakalı açıklamalarını. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in bu konu hakkındaki açıklamalarını bir değerlendirelim. Bakan Özer açıklamalarında diyor ki, artık diyor matematik dersini, İngilizce dersini vesaire bunları değiştireceğiz diyor. Yani matematik dersini sadece sözelciler, e, sözelciler de görecek diyor. Yani sözelciler de bilecek diyor. Sayısalcılar da, eşit ağırlıkçılar da herkes bilecek diyor. Sadece belli bir kapasitenin bildiği bir ders olmayacak diyor. Peki bu sadece matematikle alakalı bir köklü değişim mi? Tabii ki de hayır. Okullarda gerçekten ciddi bir değişim yaşanıyor. Mesela bu sene itibariyle yeni bir ders eklendi. Zaten bunu sizlere söylemiştik ama bunu tekrardan söylememizin nedeni artık eğitim gerçekten değişiyor. Mesela Metaverse. Metaverse eklendi. Artık mesleki eğitimde Metaverse görülüyor. Bu sadece mesleki eğitimle kalmayacak. Örgün eğitime, yani sizin gittiğiniz okullara da geçecek. Coğrafya dersi olsun, tarih dersi olsun, başka dersler olsun Metaverse ile görülmeye başlayacak. Bu da eğitimin yavaş yavaş değiştiğini ve özellikle Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ile birlikte ciddi bir yatırım olarak ciddi bir değişimler yaşandığını da sizlere belirtelim. Yani bu değişimler ufak tefek değişimler olmayacak. Gerçekten ama gerçekten ciddi bir değişim olacak. Umarız eğitim sisteminde de bir değişiklik olur diye umuyoruz. Çünkü aslında en önemli konulardan biri de eğitim sistemi. Birçok kişi eğitim sisteminden e, dolayı da okulu istemiyor veya beğenmiyor. O nedenle umarız eğitim sisteminde de köklü bir değişim olur. Ama okullarda tabii ki birçok konu hakkında yeni değişiklikler yaşanıyor. Bu da öğrencilerin dersleri işlemesi konusundan, okula gitmesi konusundan yeni bir değişiklik anlamına geliyor. Sizlere belirtmeye devam edeceğiz yeni gelişmelerden. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.